Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Quarter, yani Yusuf, zaten beni biliyorsunuz moruk. Bugün sizlerle birlikte döner efsanesine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün bayağı bir gelişmeyi yani umuyoruz dediğimiz gibi arkadaşlar 4600 lira parayla başlıyoruz. Yani <clears throat> hemen başlayalım mı o zaman moruk, ne yapalım?
Abone olup like atmayı unutmayın. Abim 500 abone oluyor.
Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Son 2 abone bu arada, çok teşekkür ederim. Abone olan herkes adamdır, kraldır. Hemen abi şimdi başlangıç olarak kızartma makinesini alıyorum. 4500 verdim ve fullledim. Artık patatesle hiç uğraşmayacağız. Kendi kesecek, kendi atacak. Kendi kesecek, kendi atacak. Yani oradan da götü yırttık arkadaşlar. Şimdi ne yapacaktık başka?
Oley.
Bunu açacağız arkadaşlar. Bir kişilik fazla yer açacağız. Yani artık işleri hızlandırma, paraları fazla kazanma.
Abi şey yapsana. Mavi kripto var. İşte yani 1800'lük var mı?
Sen karışma bir şey. Şimdi arkadaşlar bu arada dakika 5 bir saniye. Ben şu facecam'i başka bir yere alsam daha iyi olur bence. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, kamerayı şuraya aldım. Yani paranın hemen altına aldım. Artık hani süreyi falan da görün moruk. Her şeyi görün. Şu an burada yapacağımız tek şey dönerleri doldurup sarmak moruk. Başka hiçbir şey yapmıyorum ya. Bak patatesi de attı otomatik, görüyor musun? Ya yok böyle bir spor ya. Artık hiçbir şeyin sıkıntısı yok moruk yani. Relax to me gidiyoruz, anladın mı? Şimdi sadece hızlandırmalık pek bir şey kalmadı. Artık oyunu geliştirmemiz lazım. Yani malzemeleri geliştirmemiz lazım. Onun haricinde pek bir şey kalmadı kardeşim benim. Kaçma dilenci sen. Hemen dayımın ikisini de vereyim şöyle. Al bakayım moruk. Geliyor dayılar. Ne istersen her şey burada. Evet. Ne istersen her şey bu. Dönercide mevcut kardeşim benim. Al bakayım sen şöyle. Sen de al ablacığım. Al bakayım LeBron James. Küçük dam. Görüyorsunuz arkadaşlar, yani anlatmaya gerek var mı? Yok. Yani size bunun şerefine bir abone olup like atarsanız gayet iyi olur. Biliyorsun moruk, yani çatır çutur çatır çutur hallediyoruz. Gayet sağlam kazanacağız bence. Günlük neredeyse 35 müşteri alıyoruz arkadaşlar ya. Yok böyle bir şey. Yani gün bu arada 61'deyiz. Trabzon, buradan Trabzon'a selamlar. 61 Trabzon plaka. Trabzon'a selamlar yani burada. <laughs> Keloğlan'ın fon müziği geldi aklıma bir ara. Bir anda nedense. Ben de bilmiyorum. Sorgulamayın babacığım. Hadi dayı götü kaldır, hızlı gel hadi. Hadi. Biz çatır çatır yapıyoruz görüyorsun yani. İşimizi çatır çatır yapıyoruz. Siz de biraz hızlı gelin. Paraları atın. Yani kaçmayacaksın tamam mı moruk? Bak biz sana yardım ediyoruz. Abiden kaçamazsın. Görüyorsun arkadaşlar. Yani çatır çutur hallediyoruz. Hemen şu krala iki tane, şu dayıya da bir tane, bundan bir tane, bundan. Nice. Şöyle hızlı bir şekilde sardım, biçtim. Gördün mü? Gördün mü? Aldın gittin. Hadi bakayım, hadi alalım. Hadi kardeşim. Tabii ki diyor. Tabii ki yani her şey tabii ki. Her şey var diyor burada. Yani müşteriler diyor ki her şey var mı diyor bu dükkanda. Bizim dayı da diyor ki tabii ki. Öyle arkadaşlar, bizim dükkanda her şey var. Hız desen var. Lezzet desen var yani. Adamlar artık anlamışlar en iyi olduğumuzu. O yüzden sürekli bizden yiyorlar yani, anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Çarçur çarçur çarçur. Yani <clears throat> güzel. Nice. Çat çat. Al bakayım, al bakayım dayı bak tamam, meyve suyu eksikmiş. Al git. Hemen yapalım biz de o sırada. Teyzem de geldi. Al teyze git. Daha görüyorsunuz 1 dakika 40 saniye var. Güzel satış yaparız bu saat içinde. Bugün bakalım 600 lira görebilecek miyiz? 600 veya 600'ün üstünü. 600'ü gördük ama üstünü göremedik moruk daha. Üstünde göreceğiz inşallah arkadaşlar. Sorun değil olur arada ama sonuçta biz de insanız değil mi? Renklensin gecelerimiz. Al bakayım çocuk adam. Görüyorsunuz arkadaşlar, size ufak ufak çaplı bir konser verdim. Bunun şerefine bir abone olup like atarsanız çok iyi olur moruk. Destek vermiş olursunuz. Gel bakayım çocuk adam. Al bakayım çocuk adam. Al bakayım yavru kuş. Ona moruk adam cowboy. Sen benim hırrıya moruk hırrı. Ama o da gayet lezzetlidir. <laughs> LeBron James de geliyor. Oo dur dur dur, 30 saniye kalmış. Şu LeBron James'inkini de verip paraları toplayalım. Al LeBron James, at paraları moruk. Eyvallah eyvallah. Fazladan bir dönemimiz var. Hemen şu döneminkini de ver abicim.
Hadi lan bir kişiye daha satış yaparsak güzel olur. Gel abla. İki tane. Güzel. Şunları da toplayalım. Çat. Şununkini de verebilir miyiz? Önce 10 liraya alıyorum abi. Önce 10 liraya almak önemli. Güzel. Bugünkü kazanç ne oldu moruk? 602 lira 34 müşteri. Güzel. Güzel. Gayet temiz bir para. Şimdi arkadaşlar ne yapacaktık biz moruk? Şunu açacağız değil mi? Aynen bunu açacağız.
Abi.
Ne oldu?
Ben senden önce 1800 aldım, baksana ekranıma.
Alabilirsin. Sıkıntı yok da bizde de her şey full yani, ayıptın mı? Dışarıda da gelmiş orada bana hava atmaya çalışıyordu. Kim hava attığını bilmiyor yani. Anlatabiliyor muyum ya?
Ya sen kimsin ya?
1062'deyiz. Çat çat. Çat.
Sende basbol var mı?
<laughs> Basboza ne? Arkadaşlar bize basbozaya gerek yok biliyorsunuz, bizim dükkanımız çok hızlı olduğu için müşteriler gelmeden çat çut çat çut çat çut verebiliyoruz.
E diyorsun ya her şey full. Basboldan yok işte.
Basbozayı almam zaten, ona para vermem. Heh. Niye alırım? Sadece açmak için alırım, fulllemek için oyunu. Onun haricinde basbozayı ben oyunun en sonunda alırım arkadaşlar. Hiçbir boka yaramıyor zaten. Anlaştık diyoruz.
Nar ekşisi de yok, nar ekşi yok, nar ekşi.
Anlaşıyoruz. Nar ekşisi alırız. 600 lira. Şey değil yani benim için, anladın mı? Benim için 600 ben. O rakamlar düşük. Ben 4500 5000'lerle oynarım kardeşim benim. Yani doğru değil mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Çok pro bir insan olduğum için bak görüyor musun? Hazırda dönerlerim bekliyor. Gelen adam tak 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 bak bir tane şey bile artmadan alıp gidiyor moruk. Alıp gidiyor. Aldı geldi aldı gitti, gördün mü? Bak hiç bekleyen yok şu an. Adam geliyor alıyor gidiyor, geliyor alıyor gidiyor. Bizim dükkanımız öyle yani bebe, seninki gibi dandik değil, bizimki lüks. Görüyorsunuz arkadaşlar benim. Benim her şeyim otomatik.
Benimki kaliteli.
Benim her şeyim otomatik kardeşim.
Benimki kaliteli ağla.
Bak ben hırsıza bile tek atabiliyorum, ağla bakayım.
Benimki kaliteli ağla.
Sen arkadaşlar hırsıza 10 kere vuruyor, ben bir kere vuruyorum. Biz bu şekilde halledebiliyorum.
Benimki kaliteli.
Kaliteli. Sen kim, kaliteli olmak kim?
Bak ekrana bak, şu ekrana bak.
Veleti. Veletsin sen.
Ya.
Herhangi bir fazla sandviçi kabak karılar yemez. <laughs> Şöyle al bakayım abicim sen de. Bak biz de dilenciyi bile bekletmiyoruz. Dilenci geliyor alıyor gidiyor, görüyor musun? Bak dilenci olmasına rağmen, para kaçırmasına rağmen çat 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 veriyorum. Alıyor gidiyor.
Ya dilenci.
Sen kendin direnişsin zaten.
Sus lan. Çakal cinsi. Sen. Vururum ağzına yavşak.
Aha.
Hemen geliyorum ama bebe bile hemen gelemiyor yani. Bu adam senden daha hızlı moruk.
He, benimki daha hızlı.
Adam senden daha hızlı iş yapıyor.
Benimki daha hızlı. Yok la.
Adam 70 yaşında senden daha hızlı vallahi billahi.
Ya, benim adam da 72 yaşında, seninkinden daha hızlı.
<laughs> Seninkinin yaşı 70 iş bitmiş.
Sorun değil.
Bizimkinin yaşı 70 iş bitmemiş ama moruk. Anlatabiliyor muyum dayı oğlum?
He he. Seninki 39.
Al ablam git. Aldım sen de git. Görüyorsun bak müşteriler beklemiyor. Sen bir müşteriye vermek için 1000 saat uğraşıyorsun ya.
Yo.
Bunu müşterileri arkadaşlar Basboza'yı neden aldı?
Ben de gelenler bende de bekliyor.
Müşterilere yetiştiremiyor çünkü. Yetiştiremediği için aldı.
Ben ızgaranın ne işe yaradığını bilmiyordum ondan.
Izgara ne işe yarıyor söyleyeyim mi sana? Fiyatları arttırıyor sadece.
Yo.
Evet.
Hani şeye neydi? Isıtıyor ya.
Döneri 7 liraya satacaksın, 10 liraya satıyorsun kardeşim. Ya 3 lira fazlaya satıyorsun. Olayı bu yani onun. Başka bir olayı yok. Onu alacaksan tekte fullemen gerek. Tekte fulleyemezsen hiç almayacağım moruk onu.
Ben ondan ben basboz aldım zaten. Onun ne işe yaradığını bilmiyordum ki.
Hadi lan çık açtı. <laughs> Yavşak nasıl gülüyor ya.
Aa, bu dilenciyi kaçırıyor.
Neyse bugün de bizden olsun. Sıkıntı yok.
Bu dilenciyi kaçırıyor.
Direncinin alacağı ne anasını satayım desem. Bizi ne kadar batırabilir? 10 lira 20 lira az alırız. Bir şey olmaz. Yani görüyorsunuz arkadaşlar, hız budur. Var ya Brawl Stars'ta bir tane ünvan hız budur diye.
Ne istersen.
Ne istersen dayım, ne istersen. Görüyorsun her şey var bizde. Çat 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 çat.
Anlaştık.
Anlaştık. Evet 10 saniye kalmış bu arada. Şu dayımınkini de vereyim. Paraları alayım. Valla kardeşim kusura bakma, seninki yetişmeyecek ya. Neyse moruk, 1373 oldu arkadaşlar paramız, gördüğünüz gibi bir gün daha oynarsak bunu da çıkartırız aradan. 612 lira 38 müşteri satmışım bak, görüyor musun? 38. Bebenin kaç satıyor biliyor musunuz arkadaşlar? 16 müşteriye satıyor.
Yo 20.
<laughs> Tamam hadi 20 olsun ya. İşte hadi 25 olsun ya. Yine geridesiniz. <laughs> Arkadaşlar Dursun Özbek'in bir lafı geldi aklıma. O zaman moruk ben hemen bir şunu tamamlayıp geleyim. Evet arkadaşlar kastım geldim moruk. Yani görüyorsunuz. Şimdi hemen aldım, genişlettim abicim.
Şimdi diyorum ki arkadaşlar 1200'e bunu alıp bir de arkasına kola makinesiyle kapatalım. Ne diyorsunuz? Bence gayet iyi. Hemen başlayalım abicim. Hallediyoruz. Çat çat. Çat. Artık 4 müşteri birden alabileceğiz. Çok hızlı olmamız lazım. Ay ananı bacını. Al dayı, al dayı, git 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 git. Şimdi tabii ki para biraz daha fazla kazanacağız hızımıza göre. Ama bu köşe bir tık zor geldi bana ya. Buna biraz alışması var tabii arkadaşlar. Genişletince. Artık bir tık yavaşlamış olabiliriz. Ama alışacağız. Allah'ın dilenci. Belki dürümde dayımıza sar. Hızlı bir şekilde sarmaya devam ediyorum abi. Yalnız bayağı iyi kazanıyoruz arkadaşlar şu an. Emrimdesin zaten lan yavşak. Görüyorsunuz moruk yani, anlatmaya gerek var mı? Anlatmaya gerek var mı? Var mı? Var mı? Var mı? Hadi kel dayım hadi. Seni bekleriz bir saattir. Hemen müşteriniz diyorum, siparişinizi verin, andan sonra gidin kardeşim benim. Anlatamıyorum benim size bak. Dörtlü açtım bir de ya. Şu an buranın full olması lazım. Biraz hızlı gelin. Benim yetişememem lazım. Şu an ben hazırlıyorum malzemeyi. Gelen giden yok yani, baktım esniyorum ya. O kadar rahatım yani arkadaşlar. İki kişi geldi bak, bu bir tık zorlayabilir bizi. İkişer tane isterlerse aynen. Bir tık yavaşlattı bizi ama no problem. LeBron James gelene kadar hemen sar LeBron James'inkini. Al bakayım LeBron James. Dilenci geldi. Dilenci köpek. Hemen dilenci köpeğini de verdim. Sardım. Dilenciyi tuttum bak. Bunlar hep taktik arkadaşlar yani. Taktikleri uygulayın. Oynarken yani.
<clears throat> Al bakayım dayı sen de. Burada içecek istiyormuş. Tamam. Güzeliz, güzeliz. Gayet iyiyiz moruk. Gayet iyiyiz. Aa, 2 dakika var ve çok para kazanacağız. <clears throat> Bayağı müşteri alıyoruz he. Harbi sağlam müşteri alıyoruz.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Yap yap. Yap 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 yap. Çek sağ.
Anlaştık.
Anlaştık moruk. Yap yap. Böyle gelse. Abi bu arada en fazla 2 tane istiyorlar. Allah'tan 3 tane istemiyorlar. Bir tane olsa sen arka arkaya 3 kişi geliyor. 3'ü de 3'er tane istiyor. Eyvah eyvah. Bir de yanında ikişer tane şey istiyorlar. Aynı bu lavuğun istediği gibi. Vallahi var ya, hayatta yetiştiremezdik ya.
Emrinizde.
Çok para kazanamazdık. Yani tekte çok geliyordu ama az müşteri alırdık yani. Yine aynı paraya denk gelirdi diye tahmin ediyorum.
Tabii ki.
Tabii ki moruk. Al bakayım abla sen de. Dirençininkini de verelim, parayı toplayalım. Parayı toplayayım dayım. Ondan sonra seninkini halledelim. Sen nesin dayı? Bir tane de sen istiyorsun. Tamam. Al. Sen ikişer tane istiyorsun. Seninki yetişmez ya. Ya da yetişir lan.
Ne istersen.
Benim adım da Yusuf'sa yetiştiririm. Hatta bu ablanınkini bile yetiştiririm lan. Yetiştiririm ama parayı alabilir miyim? Alırım. Görüyorsunuz arkadaşlar, hızlıyız. Kaç para kazanmışız Murat? 638 lira 33 müşteriyle, bak görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Lan ben daha demin 900 lira kazandım lan.
Ya nasıl 900 lira? Ya yürü git yalana bak.
Vallahi. Diyorum sana.
900 liraya ne alırsın sen?
900 lira kazandım.
1200 lira arkadaşlar şimdi 355 yani kıyak.
Salak. Salak.
Arkadaşlar hemen ben bugün oynayıp geleyim. Evet arkadaşlar, paramızı 2000'e kastık tekrardan. Şimdi şunu da alıyoruz. Evet, aldık bunu.
Duvarın rastgele fayanslarını
Şöyle arkadaşlar bu 3500 çıkışını bir de
çıkaralım ve daha çekici bir şey. Döner ancak döner yedikten sonra sindir.
kola da aldık arkadaşlar, kola makinesi. Güzel, 517. Şimdi bence bir gün daha oynayıp artık bunu da almanın vakti geldi diye düşünüyorum ben. Görüyorsun bebe, %50 benim ilerlemem. <laughs> Evet aşağıda bakayım.
Ne istersen.
Şimdi 52 olacak.
Arkadaşlar hızlıyız, sağlamız yani. Ama ben bu kola makinesini daha çözmem lazım biraz. Oo, nasıl yapıyoruz bunu? Böyle mi atıyoruz? Ananı satayım oğlum, bunu doldurması bir saat sürüyor lan. Al dilenci. Moruk herkes de kola istiyor, böyle olmaz ki. Bunu dönerlerini yap ya, dönerlerini yap. Oğlum ben bu kola makinesini nereden aldım ya? Niye hepiniz kola istiyorsunuz ya? Kolanın tanesi kim bilir kaç para veriyor mu? Baba geliyor geliyor. Bir saat dolmuyor anasını satayım ya.
Ben de kola aldım lan.
Ha, boku yedin şimdi, boku yedin.
Hayırdır?
Şimdi boku yedin sen, bekle. Şu ablalarınkini de ver.
Bokumu ye.
Abicim. Kola istemeyin ya. İstemeyin, şunları hazır tut. Dönmekini de ver.
Ben de hiç kola istemiyorlar.
İsteyince görürsün. Geliyor abla, geliyor geliyor geliyor. Hırsız bir sal beni. Ya bir şey hırsız. Al abla hemen.
Abi ben hangisine yetişeyim?
Lan bu otomatik şey yapıyoruz. Basılı tutmamıza gerek yokmuş. Allah'tan o var. Abi adamlar ikişer tane istiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Olabilir.
Ama iyi para atıyorlar mı atıyorlar.
Hadi abi. Abi sen.
Bunun tanesi kaç para ya acaba? Sağ ol, eyvallah. Tamam doğru. Kolalarını da ver. Kolaları hazır aç. Vay yavşak. İki tane siz.
Sorun değil.
Vallahi. Tamam, bundan da istem var. Nice. Döner sar, döner sar.
Abi kola istiyorlar.
Uf, kola çok yordu arkadaşlar kola. Vallahi diyorum bak çok sıkıntı çıkarttı ya.
Al abicim kolanı.
Aç abi, ikisinden de aç.
Abi burası dünyanın en iyi dönercisi ya.
Hemen geliyorum.
Allah'ın dilenci.
Abi sarı kola istiyor, dur. Abi tamam bekle, kolanı getiriyorum.
Dayı al sen şunu, sen de al. Al dayı, seninki de hazır.
Tamam abi, tamam abi. Abi tamam, sinirlenme.
Aç abi. Arkadaşlar yalnız iyi para kazanıyoruz ama
Abi tamam, abi tamam. Al abi.
bir tık sıkıntı ya.
Ne?
Moruk ben bu kolayla uğraşırken tekte, yani bana tekte bayağı vermesi lazım. 800 lira rahat kazanmış olmam lazım ya. Şuna müşteriye yetişemiyorum moruk.
Abi ne kolasıymış ya.
At. Doldur.
Abi niye herkes kola istiyor?
Ha bebe ne oldu lan? He? Yavşak bebe.
Ama ben yetiştiriyorum.
Ah yetiştirirsin sen. Sen kim yetiştirmek kim lan moruk?
Al lan bebe.
Allah dilenci köpek.
Al abicim. Şuradan. Kolalardan dökelim şöyle.
Bu arkadaşlar otomatik para toplamayı da alırsak gerçekten iyi olur. Paraları topla.
Tamam gülüm, tamam gülüm.
Dayımın kolasını da ver abi.
Al abi kolanı. Tamam.
Şu morunkini de yaparsak.
Sen de al kolanı. Dilenci bebe. Patates misin sen?
Eksik mi sardım, ne yaptım ya? Oo, bir tane daha istiyormuş. Bunlara yetiştiremedik abi.
Patates istiyor.
Fazladan şey kaldı. Bir tanesini bile yetiştiremeyiz. Neyse al sen. Aa, para da topla. Moruk sıkıntılı ya. 1168 kaç para kazandık? Bakalım. 651 ne değişti ki? 27 müşteriye satmışız. Makineyi güçlendirmemiz lazım arkadaşlar gerçekten. 1400 liraya güçleniyor. Bence bunu almayalım şimdi. Makineyi güçlendirelim. Başka türlü yetiştiremeyeceğiz yani arkadaşlar. Bunu da alırsak bizim işler yaş. Neyse ben hemen bir gün oynayıp geleyim. Evet arkadaşlar 2700 lira kastım. Ama bak şöyle bir şey yapacağız şimdi.
İyi bir kola
Bir tane kola makinesi aldık. 1400 güçlendirdik. Bir de bardak açtık.
kupayı
Otomatik bardak açacak oraya. Bence gayet iyi.
piyasadaki en iyi kola makinesi bir düğmeye basarak bardakları doldurur.
Bunu da arkadaşlar bir dahaki videoda bunu alırız, tamam mı moruk? Sonra ne yaparız? Bunu arttırmayalım artık. 4 kişiyle ben size gerçekten zor oynuyoruz. Bir dahaki videoda ne yaparız? Biraz düşürelim.
Videoyu bitireceğim mi?
Evet. Arkadaşlar bunu fullleyelim.
Kupa kola makinesine gider ve otomatik olarak kola ile dolar.
Bunu da alalım bence bir dahaki videoda. Aynen. Ben biraz yine para biriktireyim şöyle 6-7K <laughs> videoya başlarken. Bir dahaki videoda şunu da alırız arkadaşlar. Bir de para kalırsa şunu alırız. Öyle yani arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Gayet iyi geliştik bence. Hatta gelişmemiz şu an ne kadar? %55 gayet iyi arkadaşlar. Kanala abone olup like atarak bana destek verebilirsiniz. Son 2 abone 500 abone olacağız. Lütfen arkadaşlar biraz yardım edelim. Neyse o zaman sizleri seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.